İskenderun Azganlık mahallesinde gece yarısı çıkan yangın ahşap evi kullanılmaz hale getirdi. Yaşanan 6 Şubat depremi sonrasında evi yıkılan İbrahim Eroğlu'nun yayla yolu üzerinde bulunan ahşap evi sahur vakti yanmaya başladı. Kısa sürede tüm ahşabı saran alevler evin tamamını sardı. Mahalle sakinleri yangını görünce durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri alevlerin sardığı ahşap evi söndürmek için çaba harcadı. İtfaiye ekiplerinin söndürdüğü ahşap evden geriye ise yangının külü kaldı. Yangının elektrik kontağından çıktığı tahmin ediliyor. Ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Evi yanan İbrahim Eroğlu ise yangın sonrasında bir şeyinin kalmadığını ve mağdur durumda olduğunu dile getirerek devletten ve hayırseverlerden yardım istedi.
Depremde evim gitti. Ondan sonra buraya geldik. Baraka yaptık kendi imkanlarımızla. Bu da gece yangın çıktı, yandı. Valla bir şeyimiz kalmadı. Ne ev eşyası ne giyim eşyası. Hepsi yandı, kül oldu. Biz yardım istiyoruz edenlerden yani.